Hayır, olsa da siz şunu sorgulayın.
SAADET PARTİSİ KÜTAHYA Eski Belediye Başkanı Süleyman Canan, AK Partili Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İçan'ın Kütahya Belediye binasını yıkmasını çok sert bir dille eleştirdi. SAADET PARTİSİ KÜTAHYA Eski Belediye Başkanı Süleyman Canan, apar topar yıkılan Kütahya Belediye binası Marmara, Simav, Gediz başta olmak üzere birçok depremi gördü. Bu depremlerde Kütahya Belediyesi'nde bir çatlak bile oluşmaz iken bir anda belediye binası için rapor hazırlatıp çürük raporu verilmesi ve yıkılması bizleri çok şaşırtırken ister istemez de akıllarda soru işareti bıraktı dedi. Yeni Kütahya Belediyesi binasının yeri tespit edilmeden, yapılmadan yıkılmasına da tepki gösteren Süleyman Canan, AK Parti Kütahya İl ve İlçe Teşkilatı ile milletvekillerinin sessiz kalmasına da tepki gösterdi. AK Partili Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İçan'ın yaptığı hizmetleri kardeşi Doktor Ahmet İçan'ın da tasvip etmediği için zaman zaman basına yaptığı açıklamaları hatırlamalıyız diyen Canan, AK Partili Kütahya Belediye Başkanı'nı eleştirdi.
Bu arkadaş ne yaptı? Bu senin depreme dayanıklı değildir diye rapor aldığın bu belediye 1970 yılında bir Gediz depremini, 1995 yılında bir Dinar depremini, 1999'da da bir Marmara bölge depremini geçiren bir bina. Zerre kadar çatlak yok. Ben belediye binası yıkılmasını yerine yeni yapmasın falan demiyorum da bu 10 sene olmadı da bugün mü depreme dayanıksız oldu? Arkadaşlar, bu belediye başkanının bir <clears throat> kılıf uydurma mahareti var, kabiliyeti var. Kadın doğum hastanesinde de aynı kılıf uydurdu. Şu şeker fabrikasındaki olan yeri isteseydi bu arkadaş aynen Azot'taki yerin alınışı gibi burayı alabilirdi. Bedava alabilirdi. Ben belediyeden ayrıldığımda Çinigar'ın bütçesinde 2 trilyon para vardı. Ben orayı almaya gittim, pazarlığını yaptık. Metrekaresi 1.250.000 liradan o günkü parayla. Döndük geldik, burada valinin ağzı değişti. Ticaret Sanayi Odası efendim ben de talibim oraya dedi. Alımı durduruldu, öldü. Sonunda da bu hale geldi. Bu arkadaşı da çok ikaz ettik. 1986 yılında yapılan bir Kütahya'daki imar planında oranın üzerinde otogar kaydı var. Belediye bu kaydı kaldırmadıktan sonra oraya kimse kazma vuramaz. Yarın bu kaydı kaldırırsan vebal senin üstünde diye yazılı sözlü kaç defa ikaz ettik. Bu arkadaş ne yaptı? Makine ikmalinin olduğu yerin evvela kalktı, oraya otogarı yaptı. Sonra da burada imar planını değiştirdi. Bu arkadaşa son seçimde %63, yani oy veren insanların 63 kişi, 100 kişiden sorun bakalım bu arkadaş bu işi yapar mı yapmaz mı diye. Her şeyden evvel de en yakın olan kardeşi Doktor Ahmet İşave'ye sorun. Onun söylediği sözü ben burada söylemekten hicap duyuyorum.